Bin euro karşılığında transfer olan bir yetmiş bir boyundaki futbolcu kariyerini ülkesinin dev takımlarından olan Olympiakos takımında başladı. Altyapısından çıktı Olympiakos'tan. iki bin on üçte Platanias'a kiralık olarak gidip bir yıl sonra dönen Siopis iki bin on dörtte bonservisiyle Panionios takımına transfer oldu. Burada gösterdiği performansın ardından da bir Ocak iki bin on yedide yüz elli bin euro bedelli eski takımı Olympiakos'a bonservisini alıp Panionios'a tekrar gitti, kiralandı. otuz Haziran iki bin on sekize kadar bu takımda kiralık olarak kaldıktan sonra yüz milyon euro karşılığında da Aris Selanik'in yolunu tuttu. iki bin on dokuzun yaz transfer döneminde ilk kez yurt dışı transferi yaparak Alanyaspor kadrosuna katıldı. Toplamda kendisi için yedi yüz elli bin euro bonservis bedeli e, ödendiğini ifade edelim. Alanyaspor ile toplam yetmiş üç maça çıkan Manolis Siopo, Siopis dört asist yaparken yirmi iki de sarı kart gördü. Toplam beş bin yüz altmış beş dakika sahada kaldı oyuncu. Kariyeri boyunca toplam iki yüz kırk bir maça çıkan Siopis bir gol atarken altı da asist yaptı. Siopis'in güncel piyasa değeri ise transfer mark verilerine göre iki nokta on yedi milyon euro olarak gösteriliyor. Siopis'in Alanyaspor ile bir sezonluk daha sözleşmesi bulunuyordu. Yunan futbolcunun bir nokta bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında ve bir sonraki satıştan pay karşılığında bu oyuncu Trabzonspor kadrosuna katıldı. Az önce Alanya'dan özel uçakla beraber Trabzon Havalimanı'na indi. Dış hatlar gelen yolcu terminalinde de kendisini karşılayacağız. Sevgili izleyenler, bu sıcak gelişmeleri de sizlerle birlikte paylaşıyoruz ve ardından da sizlerin e, mesajlarına bakacağız. E, hemen onlardan da birkaç tane e, aktaracağım sizlere sevgili izleyenler ve e, saat on altı kırk dokuz, e, on yedi otuz itibariyle de Akyazı Stadı'nda olacağız ve teknik direktör Abdullah e, Avcı'nın e, basın toplantısını ekranlara getireceğiz sevgili izleyenler. Tonyalı e, Gürcan'la başlayalım, hayırlı olsun demiş. Tuncay Bey iyi yayınlar. Bizim sol bek transferine daha çok ihtiyacımız varken bu transfer lüks değil mi? Abim neden sol bek almıyorlar? Bu konuyu Sayın Başkanımız Ahmet Ağaoğlu'na iletirseniz çok sevinirim sorusunu yöneltmiş. Almanya Wuppertal'den, Wuppertal'den selam sevgiler, daha güçlüyüz inşallah, maddi sorun olmamalı yoksa işimiz zorlaşır demiş Hasan Köksal Osmanoğlu. Özlem Gündoğdu, hayırlı olsun inşallah. Bir e, stoper Bir sol bek ve stoper şart demiş. Veysel Sivas hadi hayırlı olsun Trabzonspor ifadesini kullanmış. Mesajlarınız geldikçe okumaya devam edeceğim. Hangi şehirden veya hangi ülkeden bizlere mesajlarınızı gönderiyorsanız e, o şehirlerin ve ülkelerin isimlerini de e, yazmayı unutmayın diyelim. Metin Kaya demiş ki hayırlı olur inşallah ama e, çok faul yapıyor. Artı bizde orta sahaya e, ihtiyaç var mıydı? İyi sol bek alsaydık çok iyi olurdu ifadesini kullanmış. Fatih Yılancı'nın alkışları var. Mehmet Atalar inşallah faydalı olur demiş. Eyüp Yıldız hayırlı olsun ifadesini kullandı. İstanbul'dan selam olsun Trabzon'uma iyi bir transfer Yahya Yılmaz. Şeref Kacemer selamlarını iletmiş. E, Trabzonspor'un Alanyaspor'dan transfer ettiği Siopis az önce Trabzon Havalimanı'na iniş yaptı. Özel uçakla birlikte birazdan da e, işlemlerin tamamlanmasının ardından dış hatlar gelen yolcu terminalinden e, çıkış yapacak. Bu görüntüleri de canlı yayında Haber altmış bir T V farkıyla ekranlarınıza getireceğiz. Oyuncunun kariyerini e, ekranlara getirdik. Az önce e, onları da sizlere aktardım ve sizlerden gelen mesajları e, okumaya devam edelim. E, Hüseyin Sezgin arkadaş kimi kesecek bu takımda demiş. Hayırlı olsun demiş Behlül Yılmaz. Haluk Aygün hayırlı olsun, sol bek lazım demiş. Mehmet Cevahir Hanover'den selamlar, on numara transfer ifadesini kullanmış. Batman'dan sevgiler, umarım o sene bu sene Abdurrahman Atmaca göndermiş. Batman'a da sevgilerimizi gönderelim. E, takdir kitap, e, Trabzonspor'un önünce hiçbir engel yok İnşallah hakem camiası hariç demiş. E, Berke Demir Zonguldak'tan selamlar. Zonguldak'da Berke'ye de kucak dolusu selamlarımızı gönderelim. Mehmet Atalar bence golcü alınmalıydı bu sene, hata olmasın şampiyon olalım demiş. Can Dinç selam hayırlı olsun Trabzonspor'uma demiş. Başaracağız olacağız demiş Evren Kızıltaş. Mustafa Yılmaz hayırlı olsun. Selçuk Oğuz Flavio e, görmez miydi işimizi? Sol bek aslında daha iyi olurdu. Hayırlısı olsun. Yomra'dan e, selamlar demiş. Nazif Usta acil ve şu anda da e, oyuncu e, çıkışını gerçekleştiriyor e, Siopis. Siopis hoş geldin Trabzonspor'a.
Thank you very much. Thank you very much. I'm very happy to be here. Uh, I want to say one big thanks to our president, to our coach. I come here uh, to be champion. Only this I want.
Burada bulunduğum için çok teşekkür ederim. Ee, başkanımıza ve kulübümüze teşekkür ediyorum.
Thank you Siopis. Evet, Trabzonspor'un yeni transferi Siopis e, ilk açıklamalarını açıklamalarda bulundu. Kapatma abi. Abi kapatma da bir fotoğraf alalım. Aç abi. Siopis.
Yes.
Evet, bu arada da fotoğraf işlemini de e, halletmiş olduk. E, onu da Haber altmış birde e, göreceksiniz birazdan. Editör arkadaşlarımız da e, gelişi canlı yayında zaten ekranlara getiriyorlar. Trabzonspor'un yeni transferi Siopis Trabzonspor takımına hayırlı olsun diyelim. Sevgili izleyenler, bilgileri sizlere aktardık. Mesajlarınızla devam ediyorduk diyelim ama çok kısa bir e, zamanımız kaldı. E, kulübe geçecek öncelikle oyuncu ve yarın da Trabzonspor Kulüp Başkanı e, Ahmet Ağaoğlu Trabzon'da olacak e, dev maç öncesinde. Birazdan yani saat on yedi otuzda Akyazı Stadyumunda Teknik Direktör Abdullah Avcı'nın basın toplantısıyla sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik sözü merkeze sevgili Doğan ve Okan'a bırakalım. on yedi otuzda tekrar Akyazı Stadyumunda sizlerle birlikte olmak adına şimdilik hoşçakalın.